Adım Cafer Şahin, bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. on birinci ayın on dördü. Yani öyle yazılmış o zaman. Tabii ki bundan e, seksen sene önce, yetmiş dokuz seksen sene önceki mesela o zaman köyde yazılanlar çocuk doğuyor, duruyor bir gün, bir, bir ay, iki ay ya da bir sene, iki sene duruyor. Ondan sonra muhtar şehire gittiği zaman o götürüp o yazdırıyor. O zaman öyleydi yani. seksen senesinde şey kırk üç senesinde doğmuşuz ama on birinci ayın on dört bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. Doğumum o. İşte genç çocukluğumuz, gençliğimiz yani belli bir yaşa kadar çocukluğumuz köyde geçti. Ne, ne zamana kadar? on sekiz yirmi yaşına kadar köyde geçti çocukluğumuz. E işte sağa sola giderdik mesela. Bizim kazamız vardı. Kazaya, e, Kelkit kazasına. Biz e, babam değil de abimler, ben, benim büyüğüm şey demircilik yapmaya başladı. Sıcak demirci. Sıcak demirciliği bilmiyorum. Bilir misiniz, bilmez misiniz? Demirciydiler. Belli bir zamana askere gidene kadar demircilik yaptık. Hayvanların affedersin e, nal keserdik hayvanların ayağına, affedersin beygir, at mesela nesi. Onlara e, tarla sürmek için saban demiri, saban demiri yapardık. Şeylere koşup da e, çifte koşup da tarla sürmek için saban demiri yapardık. Onları yapardık. Ondan sonra yirmi yaşına gelince askerlik geldi. Askerliğe gelince biz bu sefer ben doğru gittim asker. Aldılar bizi asker. O zaman askerlik e, yirmi dört aydı. Bu şimdiki gibi öyle bir ay, iki ay, beş ay, altı ay askerlik değil. yirmi dört ay askerlik vardı. Askerliğimizi biz İzmir'de yaptık. Bornova'da, pardon, Narlıdere'de, Narlıdere'de yaptık. E, altı ay, şey, üç ay İki, dört ay eğitim gördük. Bir şey gördük. E, temel eğitim gördük. İki ay. Ondan sonra dört ayda uzman eğitimi gördük. Şeyde, orada şey vardı. Telli telefon. Ana hatlı. Hatlı. Telsiz telefon hattında orada kursa gittik. Dört ayda kursa kaldık şeyde. E, Narlıdere'de. Dört aydan sonra bizi dağıtım yaptılar. Hadi doğru şeye, İzmit Sapanca'ya geldik. Terhis olunca altmış beş oldu. dokuz, yedinci ay. altmış beşin yedinci ayın ya yirmisi ya da yirmi ikisi o aralarda ben geldim Derince'ye. Derince'de geldim, orada bizim köylümüz vardı. Derince limanında şeylik yapıyordu. E, tren istasyonunda vatmanlık yapıyordu. Yani şey yapıyordu. Şeyleri yağlıyordu. Rayları, mayları, o şeyleri, makasları açıyordu. Onun da İzmit'te bir şey vardı, evi vardı. Şöyle bir ufak bir gece kondusu vardı. Ama etrafı kapalı üzüm bağıydı. O zaman İzmit üzüm bağıydı. Şey üzümü, bağ üzümü. Yani böyle asma değil, bağ üzümü orada asıyor. Onun orada kaldı bir iki gün. Ona dedim ki, ismi de Allah selamet versin, Vahit'ti, köylümüz, komşumuz. Dedim ki, Vahit amca ben dedim burada bana göre iş yok. Ben acaba dedim limana girebilir miyim hesabına, yani Derince limanına girebilir miyim? Onun için oradan onun yanında kaldım. Orada durduk biraz. Baktım ki oradan bize ekmek yok. Ondan sonra oradan dedim ben gidiyorum İstanbul'a. İstanbul'da da var bir köylümüz. Burada da bu şeyde oturuyorlar. Ee, Üsküdar'da Toptaşı Caddesi var diye bir yer var. Orada Kahveci Haydar diye birisi var. Onun orada bütün bizim oradan gelenler orada toplanırlar. Orada bir birleşirler. Bir yere giderken yani işe mişe. Bir inşaat işçisi geldi oraya. Bizde başka bir sanat yok. Ondan sonra geldik oraya. Orada biraz öyle böyle de inşaatta bir iş bulduk, çalıştık. Biraz öyle çalıştık, biraz böyle çalıştık. Ondan sonra Sarıyer'de büyük şeye giderken, Sarıyer'e giderken Büyükdere vardır. Büyükdere biliyor musun acaba o şeye doğru giderken, Orman Fakültesine doğru giderken orada bir yerde bir inşaatta çalıştık. İki ay. İki ay bir okul inşaatında çalıştık orada. Orada çalışırken orada yani orada biz başka bir yere gitmiyoruz. İnşaatta yatıyoruz, inşaatta çalışıyoruz. Orada kendimize ekmek, o zaman ev yok, köy yok, köse yok, bilmem ne yok, hiçbir şey yok. Herkes kendi, kendi gücümüzden beraber akşamdan bir odun modun yakıyor. Bir, bir şey çorba yapabilirse yapamıyor, yapamazsa ya üzümden ekmek. Yani iki ay böyle devam ettik. Oradan çalıştığımız parayı aldık. Oradan üç, e, iki aydan mı, üç aydan mı, bir beş yüz lira mı, altı yüz lira mı bir para yaptım oradan.
Bizim köylü birisi vardı şeyde, Üsküdar'da. Biri doktorun yanında, doktorun tanıdığı vardı onun, onun yanında. Doktorun yanında gidip gelip takılıyordu. O da şey, bu doktor da Bursalı. O da yeni daha stajyer. Tamamen doktor olmamış da stajyer o zaman da. Dedim ona ki, ula şey, ismi de Şükrü, ula Şükrü dedim. Bana dedim şey, bir dedim doktora söylesene dedim, bana bir iş bakalım dedi. Cam fabrikasına, Paşabahçe cam fabrikasına bir iş bakalım dedi. Şimdi o da tamam, o da söyledi doktora. Doktor da demiş ki sıcak da çalışabilir mi? Yani hani bizim e, bu cam fabrikasında bin sekiz yüz derece ateş var. O zaman fabrika öyle çalışıyordu. bin sekiz yüz iki bin derece ateşin çalışabilir mi? Şeyde demiş ki e, ben de dedim ki çalışırım dedim. Ya benim için dedim zaten problem yok. Ben yeter ki sen bana yeter ki iş olsun. Allah razı olsun. Adam bize fabrik oradan bir kart verdi bana. Kartı aldım geldim muhasebeye. Burada Paşabahçe muhasebesine. Orada bir memur vardı. İstemihan Koçman isminde. Gittim ona. Kartı verdim ona. Sen dedi şey doktoru nereden tanıyorsun? Dedim arkadaşımdan dolayı beraber orada çalışıyor da ondan dolayı tanıyorum. Yalan olmasın yine doktorun ismini de unuttum. Yani. Ama güzel, güzel bir kayınvalidesi vardı. Allah rahmet eylesin eğer durduysa çok değerli bir kadındı. Yani Osmanlı bir kadındı. Öyle bir kadındı o. Neyse o şeyi verdi bana. Ben ona verince hemen o da kalktı benimle beraber indi puantörlüğe. Şeyde o zaman e, işçileri fabrikaya şey alıyordu. Puantörlükte Mehmet Bey diye birisi vardı. O alıyordu işçileri. Onun yanı. O alırsa alır. O almazsa almıyordu. İndi oraya. Biz de şimdi oradan dört beş kişiydik orada şeye, oraya iş, aynı servise gireceğiz. Baktı. Tamam dedi. Senin dedi şey yaparız dedi. Mehmet Bey sana dedi alırız dedi. Ötekilere de yol verdi. Bizim iki, iki kişi aldı. Bizi doğru şey aynı. Malatura diye bir servis vardı. Eskiden finisaj diye geçiyor. Şimdi fabrikanın o zamanki servisleri öyle değişik değişikti. Bizi oraya koydu. Orada biz çalıştık. Yani o doktorun vasıtasıyla orada biz, ben orada altı yedi sene çalıştım camda. doksan ikide mi? doksan, ya doksan iki ya da doksan üçte taksiyi verdim. Halk otobüsü aldım. Halk otobüsü alınca da bu sefer de başladık halk otobüsü. O zaman da şey yetmiş iki doğumlu Selçuk doksan ikiye kadar ne yapıyor? yirmi yaşında mı yapıyor? on sekiz, on sekiz yaşında yirmi yaşında yapıyor. on sekiz yaşında yapıyor. on sekiz, yetmiş iki, doksan iki, yirmi iki, yirmi yaşında yapıyor falan. O zaman çocuk da büyüdü, biraz gelişti. Arabaya o çalıştı. Ona ehliyet mehliyet aldık. Yani otobüste o en çok o çalıştı otobüste. Otobüste çalıştı. Hala da devam ediyor şimdi.
Ha işte ben emekliyim işte dedim ya, cam fabrikasından başladık. Cam fabrikasında orada yedi senede dışarıda çalıştık. altı sene. altı burada, yedi de orada, yedi burada, altı da orada, on üç sene. E, dört senede dışarıdan ödedim. Şey, kamyonun şeyinden e, açıktan ödedik. O zaman şey vardı. yirmi beş sene içerisinde on beş bin iş günü olan, o zaman rahmetli Demirel'in zamanında öyle bir kanun çıkardılar. on beş bin iş günü olan emekli olabiliyordu. doksan ikide de şey aldım, doksan ikide de emekli olduk. Ya o zaman daha bir başkaydı. Ya şimdiki gibi değil yani. Şimdi herkes yani maddiyete döndüler millet. Yani o zamanki insanlar yani bir, bir birbirlerine gidiyordular. İyi kötü bir merhaba yahut da yahut bir belki yardım edebiliyordular. Belki bir şey yaptığı zaman da yani de, bir destek istemiyordu. Ama şimdi öyle değil artık. Her şey maddiyete girdi. Yani adam sana bir iş yaparsa hemen paraya döküyor. Paran var mı? Para veriyor musun? Kaç para veriyorsun? Kaç para alıyorsun? Yani onu, ama o zaman bunlar bu kadar şey değildi yani. Revaçta değildi. Çok yani komşuluklar daha iyi düzeyde o zaman. Tabii ki maneviyat da vardı. Biraz da tabii o zaman bu kadar da şey değildi, kalabalık değildi burası. Kalabalık değil dediğim zaman cam fabrikasında üç bin beş yüz işçi çalışıyorduk. üç vardiya geceli gündüzü çalışıyor. Bir vardiya sekiz beş çalışıyordu. dört vardiya. dört vardiya çalışıyordu. Ama şimdi onlar işte ta o zamandan bir yana derlerdi ki şey, e, cam fabrikası kapanacak, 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 kapanacak ve nihayette kapandı. Ya şimdi şey yani gençlere ne söylerim biliyor musun? Bu memleket bizim. Bu toprak bizim. Bu Türkiye bizim. Bu vatan bizim. Bundan başka bizim vatanımız yok. Kim gençler şimdi hep alaylı alay havalarda havalara giriyorlar. Kendi kendilerine havalara gidiyorlar. Ya Allah göstermesin. Allah göstermesin. Bu memleketin başına bir şey gelse bizim gidecek yerimiz yok. Bizim bu Türkiye'den başka, bu bu topraktan başka başka toprağımız yok. Bize ölsek de burada kalacağız, kalsak da burada kalacağız. Yani esir de düşsek burada kalacağız. Allah düşürmesin. Allah inşallah öyle bir şey olmaz da. Bu memleket, aslında ben gençlere ne derim biliyor musun?
Bu toprağı sevin, bu vatanı sevin, bu milleti sevin, bu dinimizi, imanımızı, kitabımızı, Kur'an'ımızı sevin. Bunları bizim gençlere ben onu derim. Yoksa efendim Amerika şöyle yapmış, Almanya böyle yapmış, İngiltere şöyle yapmış. Onlar bizi bağlamaz. Bizi bağlayan şey bizim kendi vatanımız, kendi milletimiz, kendi devletimiz, kendi askerimiz, kendi hükümetimiz, kendi devletimiz. Başka şeyler bizi bağlamaz. Başkasıyla bize bir şey yardım etmez. Düşünebiliyor musun? Şu anda şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne bütün devletler, dünya dışarının bütün devletler, yani bütün yani hepsi, o Arabistan şunlar bunlar da dahil neredeyse. Arabistan şunlar bunlar da dahil. Yani memleketin bir an önce yani yıkılıp gitmesini istiyorlar. Bekliyorlar yani. Öyle bir şey bekliyorlar. Yani eğer bu memleket, bu devletin şeysini yönetenler bir an önce buradan giderseler bunlar burada affedersin şey yapacaklar. Düğün yapacaklar, bayram yapacaklar. Biz, biz onu istemiyoruz, onu istemiyoruz. Bu memleket bizim olduğuna göre, bu vatan, bu toprak bizim olduğumuza göre, bu Kur'an-ı Kerim bizim olduğuna göre bunun başka alternatifi yok. Buna başka türlü sen çözüm bulamazsın. Ama biz toprağımıza, vatanımıza, milletimize, askerimize, devletimize sahip çıkarsak bizim en büyük örneği şeyimiz, vatanseverliğimiz budur. Bunun ötesinde başka bir şey yok. Beykoz'dan olmaktan çok memnunum. Hem de defalarca memnunum. Yani hiç yani sonsuz memnunum. Çünkü Beykoz'un ayrı bir özelliği var. Beykoz'lu olmak ayrı bir özellik taşıyor. Niye taşıyor? Ya gidiyorum, geziyorum. Bizim karşılarda şeyle köylülerimiz var. Şirin evlerde var. Esenyurt'ta var. Efendime söyleyen bu Maltepe tarafında var ama ben buradan bir yere gittiğim zaman yani buraya gelmek için can atıyorum yani. Yani bir an önce giderim. Bizimkisi hem sakin hem huzurlu hem de böyle geniş yani. Yani bir, bir yere bir yere sıkışmaya yer gerek kalmıyor.